Zihni, binlerce arının aynı anda vızıldadığı kaotik bir kovan gibiydi. Telefonu kavradı. Ekranı açmak üzereyken durdu. Nefes almak için çıktığı, bu anda bile aynı dijital hapishaneye dönmeye çalıştığını fark etti. Telefonu yanına bıraktı, başını kaldırdı ve önünden akan insan nehrini izlemeye başladı. Park kalabalıktı. Çiftler, öğrenciler, iş çıkışı yorgunluğu taşıyan insanlar akıp gidiyordu. Ama ortama garip bir sessizlik hakimdi. Herkesin kulağında bir kulaklık, gözler avuç içlerindeki parlak ekranlara kilitliydi. Bedenler oradaydı. Ağaçların altında yan yanaydılar. Ama ruhlar yoktu. Kim bilir hangi videonun içinde, hangi sanal tartışmanın ortasında kaybolmuşlardı. Bu sağır edici sessizliği dinlerken aklına Spike Jonze'un Her filmi geldi. Theodore Twombly, bir zamanlar sadece bir sese aşık olma fikrini ne kadar absürt bulduğunu hatırladı. Ama şimdi yüzleri telefon ışığıyla aydınlanan insanlara bakarken içi ürperdi. Bir vitrinde kendi yansımasına baktı ve toplumun fark ettirmeden yavaşça Theodore'a dönüştüğünü hissetti. Akşam eve dönüp koltuğa yığıldığımızda gerçek bir insanla konuşmanın ne kadar zorlaştığını düşündü. Göz teması kurmak, dinlemek, derinlik hepsi ağır geliyordu. Onun yerine ekranlar vardı. Başkalarının filtrelenmiş hayatlarını izlemek güvenliydi. Dokunmadan seviyor, risk almadan sosyalleşiyorduk. Theodore kulaklıktaki sese aşıktı. Biz ise siyah ekranın soğuk ışığına. Eskiden yalnızlık fizikseldi. Şimdi yaşanan şey yalnızlık değil, kalabalıklar içinde yabancılaşmaydı. Mevsimleri fark etmemek, betonların arasındaki ağacı görmemek, en sonunda kendine yabancılaşmak. Sistem sürekli bağlantıda kalmamızı istiyordu ama doğayla ve kendimizle olan bağ kopmuştu. Ruh, yaşadığı dünyaya yabancıydı artık. Çözüm telefonları atıp mağaraya kaçmak değildi ama belki bu hayata karşı arada bir kaçak dövüşebilirdik. Telefonu birkaç dakika cebimizde tutmak, kulaklığı çıkarıp rüzgarı duymak bir başlangıçtı. Çünkü her filminin sonunda anlaşıldığı gibi, gerçek bağlar zordur, pürüzlüdür ama sahicidir. İnsanı insan yapan da o kusurlardır. Adam derin bir nefes aldı. Rüzgar yüzüne çarptı. Banktan kalktı, telefonunu cebine koydu ama elini uzatmadı. Kendine iyi bakmaya karar verdi. Ekrana değil, gerçekten kendine. Ve yürürken uzun zaman sonra ilk kez bir titreşim olmadan rüzgarı sadece rüzgar olarak hissetti.